Kadir abi ne yapacağız? Bunlar çok fazla kişiler.
E söyledim oğlum sana Richie, söyledim. Ne yapacağız? Olan oldu. Bari komaya girmeyeyim.
Hiç sanmıyorum abi.
Abi hoş geldiniz. Şimdi eşit olduk. Gel bakayım.
Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşünme aklına gelenlerle, hiç unutma bitmez gebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan ötürü dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten, biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin, sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Kör kurşuna bile sevdalandık. Biz döndük bir de dallar yansın. Ya da mahalleme karlar yağsın.
Kerem! Yürü! Açım abi.
Abi iyi misin? Ha. Ee, kaç kişi lan bunlar? Vallahi bilmiyorum abi ama döv döv bitmediler ya.
Ulan Kafkas'a bak be. Şiir gibi adam dövüyor.
Söz vermedik ama elbet bir gün.
Bırak lan. Şahin! Şahin! Açıl! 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 Şahin!
Şahin! Şahin! Şahin oğlum. Şahin duyuyor musun beni? Şahin! Şahin oğlum duyuyor musun beni?
Görüşeceğiz lan
Geberteceğim seni, bunun hesabını vereceksin. Oğlum bırakma kendini. Şahin sen savaşçısın. Sen boksörsün. Dayan.
Fırat abi. Affet beni abi. Ben sadece hep senin gibi olmak istedim.
Olacaksın zaten oğlum. Olacaksın. Bundan sonra seni ben çalıştıracağım. Hadi dayan oğlum.
Anam abi. Anam.
Şahin. Şahin. Şahin! Zafer. Ambulans.
Ambulans Kado, ambulans!
Ambulans. Ambulans, ambulans. Şahin.